Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi yeniden bir alışveriş videosu çekiyorum. Öncelikle kusura bakmayın, sesim e, böyle kötü geliyor falan olabilir. Hastayım o yüzden. Şimdi Aralık ve Ocak ayının başlarında yaptığım alışverişlerden bahsedeceğim size. Şöyle yapacağım ve de hani önceki videomda çok e, net görememişsiniz kıyafetleri falan. Öyle yorumlar aldım. O yüzden şöyle yapmaya karar verdim. Kendi üzerimde denediklerim, yani aldığımda deneyebildiklerimi, Instagram'da falan paylaştıklarımı şurada görselini paylaşacağım. Ve yeni aldıklarımı, henüz giyemediklerimi, deneyemediklerimin de e, sitelerden görüntülerini şuraya koyacağım. Şöyle başlamak istiyorum. Hani ilk önce aksesuarlar ve hani ufak tefek şeylerden bahsedeceğim. Sonra kıyafetlere geçeceğim. Öyle bir sıralama yaptım. Umarım böyle daha iyi olur. O zaman hiç uzatmadan videoya geçelim çünkü galiba biraz uzun olacak. İlk önce e, Ecem'le vloglarımı falan izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Gratis'e gitmiştik. Gratis'ten şöyle kalem uçlu, bilmiyorum hiç görünüyor mu ama kalem uçlu Eclipse'in bir fırçasını aldım. Ve muhteşem. Tabii ki denedim hemen. E, şu kriz bölgesine, kriz bölgesi herhalde, evet. O bölgeye böyle direkt oturuyor. Çok güzel far dağıtıyor gerçekten. Gayet beğendiğim bir fırça oldu. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Zaten açıklama kutucuğuna bırakacağım hepsini. Bulabildiklerimin linkini falan da. Oradan fiyatlara bakabilirsiniz. Çünkü çoğunu hatırlamıyorum. Etiketi üzerinde olanları falan söyleyeceğim. Sonra yine Ecem'le vloglarımıza bakıyorsanız H and M'den şöyle birlikte ikimiz yani ruj almıştık mor. Şöyle rengi. Ee, ben aslında mor ruj böyle arıyordum bayağıdır falan ama hani istediğim tarzda bulamadım. Bu da on T L'ydi. Zaten Ecem'le birlikte almıştık hani denemek amaçlı. Yapısı çok e, böyle saten bitişli olduğu için çok fazla renk vermiyor. Tam rengini vermiyor yani. Ama yine de alınabilir. Yani denemek isterseniz alabilirsiniz. E, şundan devam ediyorum. N Y X'ten, yani aslında Boyner'den aldım. N Y X markasının Lipli on Teddy isimli rujundan bahsedeceğim. Çok güzel. Sadece kokusu biraz değişik. Bir de çabuk dağılmıyor. Hani sürdüğünüzde direkt kuruyor. Ama gerçekten çok kalıcı. Çok memnunum. Zaten Instagram'da da paylaşmıştım. Yani dudakta görünümünü şuraya koyarım. Gayet güzel bir ruj. Ben çok sevdim. Bunu da galiba yirmi beş T L'ye almıştım. Sonra e, Gratis'ten Maybelline'in Fit Me e, mat fondöteni. Yani ben çok mat olduğuna inanmıyorum ama güzel. Çok kapatıcı değil, az kapatıcı değil, orta derecelikte. Ama ben beğendim. Güzel bir fondöten. Yani deneyebilirsiniz. Galiba bu da yirmi bir liraydı. İndirimden almıştım. Güzel bir fondöten bence. Şimdi D and R'dan aldığım iki tane defter vardı. Biri bu e, kedicikli <laughs> defter. Bunun tek bir kötü özelliği var. Şu kısımları, yani birleşen kısımları ipli. O yüzden sayfalar biraz kopuyor. Ama tabii ki kapağı ve kedicik çok güzel. Böyle bir not defteri aldım. Hatta iki tane aldım. Biri de burada.
Bunları niye alıyorum bilmiyorum. Zevkine yani. Bir de böyle bir not defteri aldım. Bunun da kapağı şöyle. Bunu galiba sekiz ya da dokuz liraya, bunu da galiba on liraya aldım. Ama net hatırlamıyorum yine. Linkini bulursam aşağı koyacağım ama bunları bilmiyorum bulabilir miyim. Böyle iki tane defter almıştım D and R'dan da. Şimdi aksesuarlardan başlıyorum kıyafet olarak, yani giyilebilecek eşya olarak. <laughs> Stradivarius'tan şöyle bir çanta aldım. Bu küçük bir sırt çantası. Ben bunu çarşamba günü aldım. Ama perşembe günü indirimde kırk beş lira oldu. Yani ben elli beş liraya aldım ama olsun <laughs> yine de değdi diye düşünüyorum. Ben bunu bir aydır falan almak istiyordum zaten böyle. Uzun zamandır gidiyordum, hani alacağım, alamadım, alacağım, alamadım. Sonra gittiğimde dedim artık alacağım ve aldım. Bulursanız bence alın. Çünkü çok işe yarıyor. Hem, hem rahat hem böyle şey derdi yok, kolumdan çıktı şey falan filan. Bence güzel. Böyle iki gözlü küçük bir çanta. Şimdi diğer bir çanta alışverişime geçiyorum. Bunu Bershka'dan galiba kırk beş liraya aldım. Çok rahat ve çok güzel duran bir çanta. Zaten Instagram'da falan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Buraya fotoğrafını yine koyacağım. Böyle zincirli, şurası deri. Şurada bir Bershka yazısı olan küçük, e, tek gözlü bir çanta. Çok rahat. Yani zaten içine ne kadar eşya koyabilirsiniz ki bir çantanın yani. O kadarını da alıyor. Telefon, cüzdan, makyaj malzemesi, artık hani ne kullanıyorsanız falan direkt alıyor yani. O kadar küçük görünümüne rağmen yine de bayağı bir şey alıyor. Düz siyah bir çanta. Ben çok memnunum. Şimdi e, C A mağazasını biliyorsunuzdur belki. C A mağazası ülkemizden çekildiği için böyle indirime falan girmişti her ürünü. Tabii ben sonradan öğrendiğim için çok bir şeye yetişemedim ama iki parça bir şey almıştım. Birincisi şu babetler. Bu babetler galiba ya kırk liraydı ya elli, tam olarak hatırlamıyorum. Kapanacağı için, indirimde olduğu için yirmi liraya falan geldi bana. Şöyle kot, sivri burunlu bir babet. Hiç denemedim ama umarım rahattır diye düşünüyorum. Şimdi L C Waikiki'den aldıklarıma geçiyorum. İki parça bir şeyim var zaten. Birincisi şöyle kadife bir etek, pileli. E, belinden lastikli şöyle. Böyle bir etek, saks mavisi. Ben aslında etek çok giymiyorum. Instagram'dan takip edenler bilir. Bu ara çok sardım eteklere. O yüzden böyle bir hani etek deneyimi falan yapıyorum. Böyle alıyorum. Ama bence bayağı güzel bir etek. Hem de yumuşacık. Ben çok beğendim. Sonra diğer L C Waikiki parçam şu çizgili body. Bildiğimiz body yani. Bunu böyle sivetlerin içine falan giymek için aldım. Hem üşümemek hem de boğaz görünüyor bilmem ne şeyini çekmemek için. Hem de böyle bir farklı çizgili bir body olsun diye. Bunu da galiba yirmi liraya aldım. Eteği otuz liraya almıştım. Onu gayet net hatırlıyorum. Şimdi C A'dan aldığım diğer ürüne geçiyorum. Şöyle bir kot ceket.
Bunu erkek mi kız mı reyonundan aldığımı hiç bilmiyorum. Çünkü her yer böyle karışıktı. Karışık dizmişlerdi. Ama bilmiyorum. Unisex de olabilir. Belinizin altında bitiyor. Çok güzel şöyle armalı bir ceket. Bunu da elli T L'ye almıştım. Bayağı indirimdeydi zaten. yüz küsür liradan inmişti. Böyle buz mavisi bir ceket. Şimdi Zara'dan aldığım bir ürüne geçiyorum. Bunu zaten Instagram'da üzerinde görmüşsünüzdür takip ediyorsanız. Böyle suni deri mi artık kauçuk mu şeyini bilmiyorum, kumaşını. Ama çok rahat. Çok güzel bir şey. Şurada cepleri var büyük. Böyle altın detaylı düğmeleri var. Bir de kolunda şöyle bir detayı var. Gayet güzel böyle yumuşacık bir ceket. Yani çok kışlık bir şey değil ama giyilebilir üstüne bir şalla falan. Gayet güzel bence. Bunu da yüz elli T L'ye almıştım diye hatırlıyorum. Zara'da sayfasında yok diye biliyorum. Bir de bunun krem rengi var. Mağazalarda falan belki görmüşsünüzdür. O da çok kirlenir diye almadım. O yüzden zaten bu renk benim favorim. <laughs> Şimdi Bershka'dan aldığım ve geçen çantamda ne var videosunda giydiğim bu kartallı üst. Bunu gerçekten çok sordunuz ama Instagram'da ve Snapchat'te. Böyle e, penye, aslında elbise diye geçiyormuş bu. E, şu kol kısmında, yani şu kısma geliyor. Kol kısmında tül detayları olan şöyle kartallı bir penye bir elbise. Çok rahat. Her şeyin üstüne giyiliyor. Bordo pantolon olabilir. Siyah dar paçanın üzerine olabilir. Kota olabilir. Her şeyin üstüne giyilebiliyor yani. Bunu da seksen dokuza mı seksen, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dokuz ya da seksene, yetmiş dokuz ya da seksen nasıl olabilir? seksen ya da doksan T L gibi bir fiyata almıştım. Stradivarius'tan aldığım. O çantayla birlikte aldım bunu da. Böyle kadife etek kısmında böyle böyle pileli gibi bir şeyleri var. Bilmiyorum buna ne deniyor. Böyle pileli gibi bir şey var. Boğazlı, yarım kollu ama bana tam kol oluyor. Çünkü benim kollarım normale göre bayağı kısa galiba. Bunu da elli beş doksan beşe almışım. Zaten etiket üzerinde. Böyle bir kadife üst. Ben aslında böyle elbise tarzı ya da böyle pembe bilmem ne falan giymiyorum. Ama bu ara böyle çok sardım yani, beğeniyorum falan. Bunu zaten ilk önce Stradivarius'un sayfasında gördüm. Çok beğendim. Moru falan da vardı ama en güzeli buydu. Sonra mağazasına gittim. İlk önce bulamadım. Diyorum ki Allah Allah diyorum. Ya herkes mi bunu aldı yani? Sonra başka kadife şeyler beğendim falan. Onları aldım. Kabine giderken orada bir as-, bir tek bu asılıydı. Böyle dümdüz asılı ya. Ben böyleyim. Sanki bir aydınlık, bir alamet geldi. Hemen aldım. Sonra yine tabii ki Berra Yıldız'ın vazgeçilmezleri. Pull and Bear'den şöyle bir sweatshirt aldım. Böyle bordo vişne çürüğü mü?
Bordo bence. Bordo şöyle dümdüz bir sivet. Şöyle sadece kesik detayları var uç kısımlarında. Ee, kapşonlu. Böyle bir sweatshirt dümdüz. Pull and Bear'dan bunu elli liraya galiba almıştım. O zaman indirim vardı. Şu an var mı bilmiyorum, bunu görmedim. Ama zaten her markada bulabileceğiniz bir sweat. Ve son olarak <laughs> Stradivarius'tan geçen alışveriş videomda grisini almıştım. Bu rengi yeni gelmişti. Sonra bir baktım böyle bir renk. Allah'ım. Ya çok güzel değil mi rengi? Şöyle gümüş e, uçlu, e, şöyle bağcıkları var. Gümüş uçlu, yine kapşonlu. Şöyle iki tane cebi olan normal bir sweatshirt. Çok rahat, hiç buruşmuyor, leke tutmuyor. O yüzden böyle artık bundan ne kadar renk çıkarsa alacağım herhalde. Asker yeşili vardı. Asker yeşili eşyam çok olduğu için artık dedim almayayım bu sefer. Pudra rengi vardı. Pudra rengi gerçekten çok güzeldi ama ben bilmiyorum. Ben bunu beğendim. Böyle krem kahve, aslında karamel rengi de olabilir belki. Böyle bir rengi var. Çok da güzel. Çok rahat zaten. Her şeyle uyuyor. Böyle bir sweat. Benim videomun da burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <coughs> Bay bay.